Target down! Reloading!
Benden hızlı silah çeken yoktur.
Easy go.
Kardeşim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kaç yaşındasın?
on üç.
Nerede yaşıyorsun?
Antalya'da.
Antalya. Oo, tatil beldesi ha. Nasıl, sıcak mı havalar çok?
Evet, çok sıcak.
Vallahi Antalya güzel yer ya. Bir, iki kere geldim Antalya'ya sanırsam. Belki bu yazda ufak bir kaçamak yapabilirim Antalya, Bodrum, İzmir o taraflara.
Hı,
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne? Bana ne?
Neyse.
ederim.
Otomatik mi yoksa M yirmi dört mü?
M yirmi dört olsun.
Tamam kardeşim. Hadi kur, bekliyorum. Karşımızda Antalya'dan Kadir var. M yirmi dört vs atmak istedi. Şimdi bakalım ne olacak.
Team match, let's go.
Hadi bakalım. Başarılar kardeşim. Şunu tümünü alayım. Hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
The blue team has scored for the first time!
Evet, güzel. İlk sayı bizde. İlk sayı bizde, okey. Tamamdır. Şu kaskımızı da alalım. Kask yelek almak serbest arkadaşlar bu arada.
Target down!
Evet, iki sıfır. Güzel. Neredesin lan? Nereye gittin oğlum? Bak hele bak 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 bak. Bak. Bak hele bak, vuramadım. Oğlum Kar doksan sekizi daha iyi isabet ettiriyordum sanki lan. Değil mi?
Cover me!
Bekle. Aha, yedi bir tane. Bir tane daha ye. Bir tane daha ye. Bir tane daha, evet, güzel.
No mercy! Reloading!
Güzel. Orada az önce birisi sanırsam e, bir Berivan bir coins atmış. Teşekkür ederim kendisine. Görmedim o an. Yani gördüm de cevap veremedim. Şöyle bir kafanı çıkar oradan.
Nice shot! Cover Me! Killing spree for the blue team!
<laughs> Güzeldi.
Expired! Cover me!
Of. Helal olsun. Adam iyi vurdu vallahi.
Target down! Reloading!
Benden hızlı silah çeken yoktur.
No mercy! Cover me!
Bakalım. Oo.
Reloading!
Adam geliştirmiş M yirmi dördünü ya. Biz de burada neyle uğraşıyoruz?
Killed!
Evet, güzel. Çekilişe son üç buçuk dakika arkadaşlar. Katılmayanlar varsa katılabilirler.
Enemy down!
Ah. Ah. Oh. Oh. Çok güzeldi.
Killing spree for the blue team!
Kask lazım bana, kask. Yelek var her yerde. Nereye gittin oğlum?
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Oh. Oh.
Nice shot!
<laughs>
Cover me!
Yalnız yelek gitti. Acilen yeni yelek almam lazım şuradan. Ya of.
Dead!
Oh. Tam böyle oradan kafa gözüküyor böyle hafiften böyle, tamam mı yani?
Reloading! Cover me! Clear! Reloading!
Ay. Beni böyle zorlayacak bir rakip yok mu ya? Neyse, küçümsemeyeyim şimdi, şaka yapıyorum.
Killed! Cover me!
üç dakika kaldı maçın bitmesine. Oo, güzel vurdu. Güzel. Sen de yedin ama galiba. Az buçuk yedin oradan ama neyse.
No mercy! Reloading!
Goldberg. Goldberg'e çıktı çekilişimizin sonucu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın coinslerini inşallah.
Cover me! Target down!
Şu yeleği de aldık mı? Tamam.
Enemy down!
Oh be. Vallahi bir an korktum. Bir an korktum.
Clear! Reloading! Cover me! Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Ah yavrum. Oh, oh, oh. Vurma. Evet, son kırk saniye. Vurdum. Bir tane. Ya nasıl ama vuramıyorum ya.
The red team doesn't have a lot of time left. Expired! Cover me!
Bitti zaten. Bir kill daha alırız belki. Bir kill daha alırız belki ha. Bir kill daha alırız belki ha. Bir kill daha alırız belki.
Blue team victory.
yirmi bire beş bitmiş maçımızın sonucu. Güzel. Güzel. Yine de zevk aldık. Güzeldi. Kardeşim eline koluna sağlık.
Abi senin de eline sağlık. Güzel oynadın.
Eyvallah, sağ olasın. Zevkliydi. Ee, dediğim gibi videoyu çektim. YouTube Akustik Oyuncu kanalında paylaşacağım bunu.
Tamam, ben abone oldum, bildirimleri açtım.
Tamamdır.
Her gün yayın oluyor mu?
Her gün oluyor. Bir aksilik olmadığı sürece her gün yayın var.
Tamam.
Gündüzleri iki üç gibi falan açıyorum. Akşam bir işim olmazsa akşam da açıyorum. Çok memnun oldum kardeşim.
Tamam. İyi günler abi.
İyi günler, görüşürüz.
Até pedir que para, não dá para cara, é só piranhagem. Até pedir que enquanto tiver gemendo eu continuo massacre. Enquanto tiver gemendo eu continuo massacre.